Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Özata Denizcilik lotları ne kadar satıldı bir özet geçeceğim sizlere. Akşama doğru saatlerimiz beş çeyrek. Ee, şöyle bir bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Hemen başlayalım. Bugünkü satılan lota baktığımızda yüz doksan üç bin lot satılmış arkadaşlar. iki yüz bin diyebiliriz kapanışa kadar. Bunu iki yüz bin olarak düşünebiliriz. Toplamda dolaşımda on üç milyon üç yüz elli bin lot var. Hemen bölelim. Evet, iki yüz, iki yüz bin lot e, satılmış. O da yüzde bir nokta kırk dokuz yapıyor. E, yani iki yüz bine yaklaştı. Akşama kadar muhtemelen iki yüz bin satılır diye düşünüyoruz. yüz doksan üç bin dört yüz otuz dokuz şu anda. yüzde bir buçuğu el değiştirmiş oluyor. Derinliğe geldiğimizde yirmi bir milyon elli yedi bin lot var. Toplamda emir sayısı da yedi bin yüz üç. Sabah saatlerinde yirmi iki bin, yirmi iki milyon, yirmi üç milyon lot varken dört bin kişi emir vermişken şu anda yedi bin yüz üç kişi emir vermiş. Emirler e, bu şekilde. Aracı kurumda Info, Ahlatçı, Gedik, Deniz, Dinamik, Marbaş alan tarafta kolokasyon yöntemiyle alışlar yapılıyor. Satan tarafta da Global. Sabah biliyorsunuz bir anda e, eşleşmede yani on, şey, sıfır dokuz kırkta açıldığında kırk geçede Global'den bir altmış beş bin lot satılmıştı. Daha sonrasında da Ziraat, Vakıf, Garanti, küçük yatırımcıların olduğu kurumlardan satışlar gelmeye devam etti. Bu lotları da ikinci günden büyükler almaya çalışıyorlar. Ee, şu an için ne kadar kar ettik peki? Evet. Gördüğünüz gibi on iki lotta iki yüz altmış beş lira, on üç lotta da iki yüz seksen yedi lira para kazandır, kazandırdı. Buradaki bizim hedefimiz inşallah bin liralar. Şöyle e, tabii ki beş tavana kadar gelmesini ümit ediyoruz. altı tavan, yedi tavanda e, oralarda biraz daha riskli olabilir tabii ki. Gene bakacağız. Eşleşmelere bakacağız. E, buradan sonra pazartesi günü Cem Zeytin var. Önemli bir halka arz. Pazartesi günü iki halka arz için önemli diyebiliriz. İkisini de sabah canlı yayında eşleşmede göstereceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Alt taraftan abone olursanız seviniriz. Evet, Özata'da günün değerlendirmesini yaptık. Kapanışta tekrardan birlikte olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.